Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta on tane kademe açacağız Brawl Pass'tan arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ee, ilk şu oyun kutusu filan, neyse adları oyun kutusuymuş. Burada haritalarımızı aldık. Sonra arkadaşlar burada karakterlerimiz var gördüğünüz gibi. Ve açılmayan savaşçıları da gösterelim. Bakın arkadaşlar. Burada açılmayan savaşçılarımız var. Arkadaşlar şimdi biz buradaki bu Brawl Pass'ı alacağız, yapacağız. Ve sonra görevleri geçip yapacağız. Ama ondan önce tekrar oyna seçeneğine bas, görevini yapalım. Arkadaşlar sizlerle beraber yapıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm. Hadi devam. Allah öldürecek. Ama öldüremez. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan sınırsız da gideceğiz. Sektiriyorum. Alın abi siz şu topu. O adamlar pro diyoruz, pro. Bizim takım da pro. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. sekiz bir çok iyi ya. Ben de arkadaşlar gerçek hesabımda şey atacağım. Tekrar oyna seçeneğine basacağız şimdi. Tamam, bir tane yaptık arkadaşlar. Şimdi e, bu tur da bitsin. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım geldim. Ama hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar sizinle beraber e, şuradan bir bölümü yapalım. Bu sefer sizinle yapacağım arkadaşlar. Bu sefer hiç e, durdurmayacağım videoyu. Belki de durdururum ama arkadaşlar. Arkadaşlar herkes Edgar. Ve devam ediyoruz. Birilerini arıyoruz arkadaşlar. Ben kasanın yanında duracağım. Hmm. Neredeler bunlar? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ateş edelim. Hedef tahtası.
Gelin, gelin, gelin de biraz onlara da gidin. Oğlum niye kasayı koruyan yok? Arkadaşlar kimse kasayı korumuyor. Onlar korusun bari kasayı şu an. Ben de şu boss'la savaşayım. Aa, arkadaşlar öldüm neden? Çünkü onun özel gücüne hep yakalandım. Ama başka şansım yoktu arkadaşlar ya. Buradan başlıyoruz. Neyse ki yakına getirmiş bu akıllı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kutuları açarken çok iyi olacak. Karakter çıkacak mı bilmiyorum. Ama bayağı karakter var çıkmayan. Abi. Korumayı mı bilmiyorsun? Abi bana ateş etsenize. Of. Arkadaşlar kaybettik bunlar yüzünden. Neyse arkadaşlar devam edelim. Video dört dakikalık olmuş. O Byron. Arkadaşlar şu maçı da yapalım bari. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Kazanamazsak ben videoyu durdurup geleceğim. Ama Byron oynamıyor ki. Heh, oynuyor şimdi. Oynamazsa ne olacak diyordum. Devam edelim arkadaşlar. Bana ateş edip duruyor bu. Canımın çoğalması için. Şu an ateş etmene gerek yok. Şimdi var. Ya arkadaşlar şu Byron sayesinde çok iyiyiz. Bence Byron bana ateş etsin. Ben de can toplaya toplaya savaşayım. Aynen bana ateş et. Ateş ateş ateş. Bana bana. Bana bana. Bana niye ateş etmiyorsun? Arkadaşlar bize ateş etmiyor. A- ateş etmezsen etme ya. Ortalığı yıkarım ben. Devam ediyoruz. Öldü. Canımın çoğalması gerek.
Byron bana ateş edip duruyor. Arkadaşlar özel gücüm doldu ve yaptık. Evet arkadaşlar, diğer kademi de iyi de açtık. Ee, ilk savaş kutusundan başlayalım. Bir şey çıkmadı. Buradan da çıkmadı arkadaşlar. Kutuları açıyoruz şu an. Arkadaşlar kutulardan bir şey çıkmıyor. Biraz yavaş mı açsam? Arkadaşlar mega kutuyu açacağım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. beş yazdı. Umudumuz savaş kutusu ve bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, karakter çıkmadı. Çok üzüldüm. Açıkçası o kadar kademe açmıştık. Ama arkadaşlar olmadı. Ve bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bugün belki iki video atarız. Minecraft ya da şey Roblox arkadaşlar atabiliriz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bay bay dedim ama gitmiyoruz. Biraz görev yapacağız. Canım istedi. Çünkü video çok kısa oldu. Ondan dolayı da yapmak istedim. Görev. Ee, hangi görevi yapalım arkadaşlar sizce? Arkadaşlar buradan hangisini yapalım? Sıcak bölgeyi yapalım hadi. Ve Frank'la oynuyoruz arkadaşlar. Video on dakikalık olunca kapatacağım artık. Birkaç maç atalım. Sonra devam edelim. Öldürüyoruz. Videodayız. Evet. Ultimi dağıtmayacağım. Efe Temir seçimi. Öldük arkadaşlar. Kaçıp kaçıp duruyorum. Hem de şarkı söylüyorum. Oyunun kendi şarkısını.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha canım çok az. Woohoo! Öldük arkadaşlar. Ama arkadaşlar devam ediyoruz. Kazandık. Bence. Arkadaşlar öldürdük. Hop. Adamın tam kalkanı açıldı. Vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar on dakika olmuş. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.